Arkadaşım biri sohbet kısmından yine bir soru geldi hocam. Andımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Tekrar okutulmalı mı?
Şimdi ben andımızı değiştirdim. Okuyayım. Yeni hazırladığım andımızı okuyayım size. Andımız. Türk'üm, erdemliyim, nedensel ve eleştirel düşünürüm. İnsana, canlıya, yer küreye saygılıyım. Barışı, demokrasiyi ve adaleti savunurum. Bilimle, sanatla iç içe yaşar, insanca kalkınmak için dayanışma içerisinde geleceğimi planlarım. Yurdumu, milletimi özümden çok severim. Atatürk'ün gençliğe seslenişindeki görevlerini mi yerine getireceğime and içerim.
Hocam bu da çok güzelmiş. Orijinali iyi tepkisi geliyor sohbetten ama gerçekten bunu da beğendik.
Ya orijinalin iyi olduğunu da kardeşim bir karşılıklı koyup, bir okuyup ondan sonra değerlendirsinler. Yani o kadar çabuk karar vermek düşünen beyin için iyi bir davranış şekli değildir. Şimdi Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Şimdi bizim erdemlerimiz sadece doğru ve çalışkan olmak mı? Burada diyor ki Türk'üm, erdemliyim. Erdemliliğin 12 tane ilkesi var. Çalışkanlık onlardan biri, doğruluk onlardan biri. Ama 10 tane daha var. Onların da Türk gencinde olması gerekiyor. Onların da Türk öğrencisinde olması gerekiyor. Sabırlı olması, ön yargısız olması, eş duyumlu, empatik olması, sevgi dolu olması, saygı dolu olması, hoşgörülü olması, eleştiriye açık olması gerekiyor. Şimdi bütün bunları yazarsan o zaman andımız olur sana iki cilt ansiklopedi. Onun için orada erdemliyim diyor. Erdemliyim dediği zaman okulda diyeceğiz ki bak bu erdemliğin içinde bunlar var yavrum. Sonra canlılara saygı, yer küreye saygı. Şimdi Reşit Galip zamanında yazılan, andın yazıldığı yılların ihtiyaçlarıyla bugünün ihtiyaçları farklı. O zaman demokrasi bir gereklilik olmayabilirdi, algılanmış olmayabilirdi. Yer kürenin korunması, canlıların, hayvanların korunması önemli olmayabilirdi. Bugün önemli. O sebeple bu andımız bugüne demokratik bir Türkiye'ye uyarlanmış, temel insani değerler üzerine oluşturulmuş bir metindir.